Fişleri takıyorlar prize, önüne bir ekran açılıyor. Ben elimle dokunmadığım, ben elimle hissetmediğim, gözümle görmediğim, koklamadığım bir şeyi, ismini bilmediğim bir şeyi koruyamam, mümkün değil. Bu ağaçlar için de geçerli. Bana ağaç şunu ifade eder. Ben onun altında, dalında saklambaç ya da dalında salıncak yapıp sallandığım, baharın su yürüyüp de dalların yeşerdiği, üzerinde çiçeklerin, böceklerin, kuşların mesken tuttuğu, onlardan döllenen, onlardan taşıyan arıların başka bir yerlere bir şeyleri götürdüğü, annemle babamla altında piknik yaptığımız, kışın üşürken barınak yaptığımız, yazın sıcakta altında gölgesinde soluklandığımız, nice hayallerimin olduğu, nice anılarımın olduğu bir ağaç görüyorum ben. Oysa ki şimdi etrafta bir sürü kampanya da var biliyorsunuz. Doğaya fidan dikin, doğaya ağaç dikin, doğaya çocuk dikin. Doğada soyu tükenen tür, doğadaki çocuktur. Bunu hepiniz biliyorsunuz herhalde. Doğadaki insandır. Siz doğaya insan dikerseniz kavga da çıkmaz. Çünkü bakın binlerce yıldır aynı topraklarda yaşıyoruz. Kimilerimiz, benim dedelerim de 1877, 78, 1293 Rumi takvime tekabül eder. Osmanlı-Rus Harbi'nde Anadolu'ya göç etmek zorunda kalan bir Karapapak kavmidir. Hiç fark etmez, hepimiz aynı yere bir yerlerden geldik. Bir kültür getirdik buraya koyduk. Acayip bir çorbanın içerisindeyiz. Onların yaşama bakışı ve hayatta kalma becerileri inanılmazdı. Benim işte anlatmak istediğim, getirmek istediğim konu buydu.
Evet.
Türkülerimiz muazzam. Ben her türlü müziği dinleyebiliyorum. Caz da dinliyorum. Birçok müzik aleti de çalabiliyorum. Elime aldığım bir şeyi mutlaka yapmak istiyorum, müzik aleti. Beni çünkü etkiliyor. Ama beni en çok etkileyen şeylerden bir tanesi de türkülerimiz. Çünkü onlar, bakın bu çok önemli, hepiniz bir şey söylüyorsunuz. Ama onlar yürekten çıkar, onlar ağızdan fırlar. Yani buna ne deriz biz? Üfleme değil mi? Ne deriz biz? Değiş deriz. Ne deriz biz buna?
Nefes deriz.
Nefes deriz.
Nefesten ziyade başka bir şey daha var çok güzel. Havalandırma deriz.
Evet, havalandırma. Neşet Ertaş'ın sözü.
Havalandırma deriz. Havalandırıyoruz. Aslında bizim havalandırdığımız kültürümüz. Bakın size bir dörtlük. Tokat yöresinin bir türküsünde bir halkın o ince dörtlüğe neler yazılmış, halkın yaşantısını size nasıl anlattığını izah edeyim çok hızlıca. Sabahın seherinde ötüyor kuşlar.
Çok güzel türküdü.
Bal ilen yoğrulmuş o sırma saçlar. Kudretten çekilmiş kalem kaşlar. İşte gönlümün sultanı geliyor. Bakın ne demek.
Bana çalışkan bir insanı anlatıyor. Sabahın seyrinde kim işine kalkıyor gidiyor şimdi? Sabah seyrinde kalkmış kuş sesini duyuyor. Ne kadar güzel bir ruh hali var. Siz sabah seyrinde kalkıp metrobüse bindiğinizde hiçbir şey duymuyorsunuz. Bu adam kuş sesleriyle gidiyor. Sonra bir güzel kız görüyor. Kız da diyor ki, içinden diyor bunda, yüzüne söyleyemiyor çünkü öyle bir kültür yok, utanıyor, çekiniyor. İçinde kalıyor. Sonra bunu ağzıyla üfleyecek, havalandıracak. Bakın ne diyor. Diyor ki, bal ile yoğrulmuş o sırma saçlar. Saç rengini teşbihi beli diye bir sanat vardır bilirsiniz. Bala benzetmemiş, balla yoğurmuş. Kudretten çekilmiş kalem kaş. Kudret güç ifadesidir arkadaşlar. Ben üzgün bir yüz görmüyorum orada. Ben azgın bir yüz de görmüyorum. Ben hırçın bir yüz de görmüyorum. Ben orada kudret, güç görüyorum. Güçlü bir kız var oradan gelen. Ve diyor ki işte gönlümün sultanı geliyor. Bu adama bakın, bu kıza bakın, bir dörtlüye bakın, oradaki yaşayan insanın hayatını hayal edin.
Harikasın. Harikasın.
İstanbul'da yaşıyorum yani öyle dedim size. Hayatım yarısı da dağda gidiyor ya. İstanbul'da çalışmak, İstanbul dışında olup İstanbul'u gezmekten daha zor bence. Ben o kadar dingin bir yerde yaşama devam ediyorum ki İstanbul'a geldiğim zaman İstanbul'un en güzel saatlerinde, en güzel zamanlarında İstanbul'u görebilme şansım var. Hiç de zorluk çekmiyorum. Bence hayatta kalma, benim işim hayatta kalmayı da öğretmek yani biraz. Hem şehirde hem doğada hayatta kalabilen